Kaza, Sakarya'nın Serdivan ilçesi Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sürücüsünün ismi henüz öğrenilemeyen ve yol kenarında bulunan bir işletmeye girmek isteyen elli dört A L V üç yüz doksan iki plakalı otomobilin sürücüsü sağ şeritte durarak dörtlü ikaz lambalarını yaktı. Bu sırada aynı istikamette ilerleyen L Ö kontrolündeki otuz dört T M yedi bin sekiz yüz on dokuz plakalı beton mikseri yolun sağ şeridinde duran otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle kontrolden çıkan otomobil yol kenarında park halinde bulunan sıfır altı D E A sıfır elli, elli dört B E sekiz yüz doksan iki, otuz dört E N K iki yüz otuz ve otuz dört, otuz dört P K E sıfır üç plakalı dört farklı araca çarptı. Kaza sonrasında adeta kağıt gibi ezilerek hurdaya dönen elli dört A L V üç yüz doksan iki plakalı otomobilde bulunan A U C ve A A C isimli iki çocuk hafif şekilde yaralandı. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince yaralı çocuklar hastaneye kaldırılırken polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
İnşaat mühendisi. Burada çalışanlar galiba. Serdivan.